Beni kendin gibi sanıyorsun ne demek, cevap ver. Ya sen benden kaçamayacağını öğrenemedin mi daha? <laughs> Tabii böyle peşinde koşturmaktan zevk alıyorsun. Bak bir de alttan alttan sırıtıyor, yolacağım senin o kirpiklerini. Neyse hayat, sakin ol. Elini kirletmeye değmez. Bak Murat, son kez soruyorum. Derdin ne senin? Ne demek istedin arabada? Hadi bekliyorum. Bir şey söyledin, devamını getir. Ne çeviriyormuşum ben? Ne yapmışım? Beni kendin gibi sanıyorsun ne demek? Ay yok, ben endişelenmeye başladım. Senin bu halin hal değil. Sen bu kadar sakin, bu kadar sabırlı bir adam olsaydın böyle olmazdık. Mutlu bir evliliğimiz olurdu. Hasta mısın Murat? Doktora falan gidelim mi? Zaten dün gece de bir tuhaftın.
Tuhaftın derken?
Yani sen işte dün gece tuhaftın.
Ha, o kadar hazırlık yaptım, ben hiçbir şey demedim sana. O zaman şimdi söyleyeyim. Çok güzeldin. Gözümü senden alamayacak kadar.
Ben onu kastetmedim.
Bal gibi de onu kastettin. İçin içini yiyor. Neden sana dokunmamış olabilirim? Neden? Düşünmekten devrelerin yandı değil mi?
Saçmalama.
Yo, gayet mantıklı. Düşünmelisin. Yani sana niye elim bile sürmedim? Düşün hayat. İçim giderken dokunmadım bile sana. Hazırdın üstelik. Neden?
Yeter. Yeter. Ne böyle sabahtan beri bilmece gibi konuşmalar? Hiçbir şey düşünemem ben. Şimdi bana açık açık derdin ne onu söylüyorsun. Seni dinliyorum Murat Sarsılmaz.
Neyse şirketteyiz şimdi, tartışmayalım. Susalım biraz.
Susmayacağım canım.
Sustururum ama.
Nasıl olacakmış o?
En iyi bildiğim şekilde. Öyle. Ne o? Sustun?